Şimdiki videoda parabolün denklemindeki katsayılar olan A, B ve C'nin işaretleri ne zaman pozitif, ne zaman negatif çıkar? Grafiğe baktığımız zaman A'nın, B'nin, C'nin işaretleri pozitif midir, negatif midir? Nasıl anlarız? Onu işleyeceğiz. İlk olarak A'nın işaretini, sonra C'nin işaretini ve en son B'nin işaretini bulmak isteyeceğiz bu sorularda. Neden bu sırada bulmak isteyeceğimizi şimdi anlatacağım. A'nın işaretinin, yani x karenin katsayısı olan A'nın işaretinin pozitif mi negatif mi olduğunu anlamayı zaten biliyoruz, konuşmuştuk. Eğer parabolün kolları şu şekilde yukarı doğruysa x karenin katsayısı A'nın işareti sıfırdan büyüktür, pozitiftir. Yok, parabolün kolları aşağı doğruysa şu şekilde yani, o zaman x karenin katsayısı A negatiftir, sıfırdan küçüktür. İşte A'nın işaretini konuştuk zaten daha önceki videolarda bol bol konuşmuştuk. Peki sıradaki C'nin işaretini nasıl bulacağız? C'nin işareti için parabolün y eksenini kestiği yere bakacağız. Mesela örnek olarak şuraya bir parabol koymuş olayım rastgele. Parabol y eksenini üst kısımda kestiği için C pozitiftir. Peki neden burası C? Çünkü y eksenini kestiği bulmak istiyorsak x'e 0 vereceğiz. X'e 0 verdiğimiz zaman x'li ifadeler gidecek. Y eşittir C kalacak elimizde. Dolayısıyla parabolün y eksenini kestiği yer x'e 0 vererek bulacağımız y eşittir c olacağı için y eksenini kestiği yere bakmak istiyorsak ya da c'nin işaretine bakmak istiyorsak y'nin üstünü mü altını mı kesmiş oradan karar vereceğiz. Burada üst tarafı kestiği için c sıfırdan büyüktür. Başka bir parabol daha koyacak olursak rastgele bir parabol çizdim. Burada parabolün y ekseni kestiği yer alt tarafta kaldığı için c'nin işareti sıfırdan küçük olduğu için negatiftir. C'nin işaretinde konuştuk. Demek ki neymiş? C'nin işaretini anlamak istiyorsak parabolün y eksenini kestiği yere bakmak kafiymiş. Ve geldik en son bakmamız gereken B'nin işareti. B pozitif midir, negatif midir diye anlamak istiyorsak parabolün tepe noktasının apsisi olan x eşit eksi b bölü 2a'yı inceleyeceğiz. Bunu inceleyerek b'nin pozitif mi negatif mi olduğunu anlarız. Örnek olsun diye bir parabol koydum yine. Rastgele çizdim buraya bir parabol. Bu parabolün gördüğünüz gibi x eksenini kesmediği için kökleri yok. X eksenini kesseydi o zaman bazı arkadaşlar köklere bakarak c'nin işaretini anlamaya çalışıyorlar. Ve orada yanılabilirsiniz söyleyeyim. C'nin işaretini anlamak için kökleri x ekseni kestiği yerlere bakmayacağız. Tepe noktasının apsisi olan x eşit eksi b bölü 2a'ya bakacağız.
Tamam, x eşit eksi b bölü 2a'ya bakacak olursam nereye denk gelmiş buradaki x? X ekseninin sağ tarafına denk gelmiş. Sol tarafına değil. O zaman eksi b bölü 2a sıfırdan büyüktür. Çünkü pozitif tarafta. A'yı kararlaştırabiliriz burada. Kolları yukarı doğru olduğu için A'nın işareti pozitiftir. Sıfırdan büyüktür. O zaman sonucun sıfırdan büyük çıkmasını istiyorsam B'nin eksi olması lazım, negatif olması lazım ki yandaki eksiyle çarptığım zaman bu da pozitif olsun. A da pozitifti, sonuç pozitif çıkar. Demek ki bu örnekte, konuyu anlatmak için koyduğum bu örnekte B negatif olmak zorunda dedik. Evet, B'nin işaretinde konuştuk. Hızlıca tekrarını yapalım B'nin işaretiyle ilgili. Tepe noktasının apsisi eksi B bölü 2A'nın sağda mı solda mı olduğuna bakıyoruz. Bu soruda sağda olduğu için sıfırdan büyük diyoruz. Daha sonra A'nın işaretine baktıktan sonra sonucun burada istenildiği gibi çıkması için B pozitif mi olmalı, negatif mi olmalı onu karar veriyoruz. Parabolün denklemindeki katsayılar olan A, B, C'nin işaretlerinin artı mı eksi mi olduğunu nasıl anlayacağımızı, grafiğe bakarak nasıl anlayacağımızı konuştuk. Hatta yan tarafta da minik bir özet var. Burada da o zaman inceleyelim. İlk iş olarak x karenin katsayısı A'nın işaretini inceleyelim. A artı mı eksi mi anlamak istiyorsak kollar yukarı doğru mu dönük, aşağı mı doğru dönük onu anlamak isteyeceğiz. Burada kollar yukarı doğru dönük olduğu için A'nın işareti pozitiftir. Diğer bir deyişle A sıfırdan büyüktür. Evet, ikinci bakacağımız şey ise B'yi pas geçiyorduk önce. C'nin işaretine bakıyorduk. C'nin işaretini anlamak istiyorsak parabolün y eksenini kestiği yere bakıyorduk ki y eksenini aşağıda kesmiş. Dolayısıyla C'nin işareti eksidir. Diğer bir deyişle C sıfırdan küçüktür. Neden y eksenini kestiği yere bakıyorduk? Tekrar edecek olursak. Çünkü denklemde x'e 0 verirsek y ekseni kestiği yer öyle bulunuyor. X'e 0 vererek y'yi kestiği yer direkt C çıkıyor. Bu durumda y eksenini aşağıda kestiği için C'si de negatiftir. Ve en son eksi b bölü 2a'nın nereye denk geldiğine bakarak yapıyorduk. Tepe noktası buradayken eksi b bölü 2a x ekseninin negatif tarafına denk geliyor. O zaman eksi b bölü 2a'nın sonucu eksi çıkmak zorunda. Sıfırdan küçük çıkmak zorunda. Kollar yukarı doğru olduğu için A'nın işaretinin artı olduğunu karar vermiştik. O zaman sonucun sıfırdan küçük çıkmasını istiyorsak yukarıda zaten bir eksi olduğu için B'nin de pozitif olması lazım ki yukarısı eksi ile artının çarpımından eksi, eksi bölü artıdan sıfırdan küçük çıksın. Dolayısıyla anladık ki B'nin işareti de artıdır. Diğer bir deyişle B sıfırdan büyüktür.
Parabol grafiği burada duruyor. Hemen yine A, sonra C, sonra da B'nin işaretlerine bakalım. Önce A'nın işaretine bakıyoruz. Kollar aşağı doğru dönük olduğu için A'sı eksidir. Diğer bir deyişle sıfırdan küçüktür. İkinci bakacağımız şey C'nin işareti oluyordu. Y eksenini kestiği yer, Y eksenini yukarıda kestiği için C'si pozitiftir. Yani sıfırdan büyüktür. Ve üçüncü bakacağımız şey tepe noktasının x'i nereye denk geliyor? Oraya bakacağız. Tepe noktasının x'i yani eksi b bölü 2a'sı x ekseninin sağ tarafında kaldığı için eksi b bölü 2a'nın pozitif çıkması lazım. Sıfırdan büyük çıkması lazım. Artı diyelim aynı şey. A eksi demiştik A'ya. O zaman sonucun pozitif çıkmasını istiyorsak A'nın eksisi formüldeki eksiği zaten götürecek. O zaman sonucun pozitif çıkmasını istiyorsak B'ye bir eksi daha koymayacağız. B'nin de pozitif olması lazım diyeceğiz. O zaman B'nin işareti de artıdır diyeceğiz. Bir diğer bir de işte sıfırdan büyük. Y eşittir ax kare artı bx artı c parabolünde katsayılarla ilgili şöyle bilgiler verilmiş. A ve B sıfırdan küçük olduğu için negatifmiş. C de pozitifmiş. Hemen A'nın sıfırdan küçük olmasıyla ilgili bir şık eleyelim. A sıfırdan küçük demek, kollar aşağı doğru demek. A sıfırdan küçük dediği için. Evet, A sıfırdan küçükse kollar aşağı doğru diyeceğiz. 2 ve 3. şıkta da kollar aşağı doğru olduğu için, birinci şıkta ise kollar yukarı doğru olduğu için onu eledik. Hadi buraya atalım çarpıyı. Daha sonra B de negatifmiş ama biz önce C'ye bakıyorduk. C sıfırdan büyük demek. Y eksenini kestiği yer pozitif noktada, pozitif yer demek. Y eksenini burada üst tarafta kesmiş. Burada C bu oluyor. Burada da üst tarafta kesmiş. İkisinde de sıfırdan büyük olduğu için ikisi de doğru cevap olabilir. Ve son olarak bakacağımız şey B'nin sıfırdan küçük olduğunu kontrol edeceğiz. Onu da eksi B bölü 2A'yı kontrol ederek yapıyorduk. İkinciyi inceleyelim mesela. İkinci de tepe noktası eksi B bölü 2A'nın olduğu yer pozitif tarafa denk geliyor. İkinciyi inceleyecek olursak hemen şunu ikincinin altına alalım. Eşittir pozitifmiş. A'ya biz ne demiştik? Sol tarafta sıfırdan küçük demiştik. Zaten kollar aşağı doğru olduğu için A'nın işareti eksi. Sonucun pozitif çıkmasını istiyorsak bu iki eksi birbirini götüreceği için B de pozitif olmak zorunda. Burada B de pozitif olmak zorunda. Halbuki diyordu ki B negatif diyordu. Demek ki aradığımız doğru cevap burası değilmiş. Bunun doğru cevap olduğunu görmek için eksi b bölü 2a'sını yine de bir kontrol edelim. Nereye denk gelmiş? Eksi b bölü 2a. X eksenin sol tarafına denk gelmiş. O zaman sonucu eksi. A'ya kollar aşağı doğru dönük olduğu için eksi demiştik zaten.
Eksi ile eksi birbirini götürdüğü için sonucun eksi çıkmasını istiyorsam b'nin de eksi olması gerekecek. Ki burada da öyle demişti. B sıfırdan küçük demişti. Demek ki aradığımız doğru cevap 3. şıktaki parabolmüş.